Tom egzersiziyle başlıyorum. Sadece tom. Bütün kalıpları sağ elimle ve tomla tekrar edeceğim. Tom, tom. Bir daha. Tom, tom. Kalıbı değiştiriyorum. Tom, tom. Bir daha. Tom, tom. Değiştirdim. Tom, tom. Tekrar. Tom, tom. Değiştirdim. Üç vuruşlara geçtim. Tom, tom, tom. Değiştirdim. Tom, tom, tom. Değiştirdim. Tom, tom, tom. Değiştirdim. Tom, tom, tom. Değiştirdim. Tom, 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 tom. Tom egzersizi bitti. Şimdi back egzersizi. Parmaklar açık bir şekilde ve serbest saat dört yönüne doğru. İkililerden başlıyorum. Back, back. Bir daha. Back, back. Başka bir ikili. Back, back. Tekrar. Back, back. Başka bir ikili. Back, back. Tekrar. Back, back. Üçlere geçtim. Back, back, back. Bir daha. Back, back, back. Değiştirdim. Back, back, back. Tekrar. Back, back, back. Değiştirdim. Back, back, back. Bir daha. Back, back, back. Değiştirdim. Back, back, back. Tekrar back, back, back. Değiştirdim. Back, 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 back. Tekrar back, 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 back. Şimdi çep egzersizine. Bütün kalıpları çep ile tekrar edeceğim. Çep, çep. Bir daha. Çep, çep. Değiştirdim. Çep, çep. Bir daha. Çep, çep. Değiştirdim. Çep, çep. Bir daha. Çep, çep. Şimdi üçlere geçtim. Çep, çep, çep. Bir daha. Çep, çep, çep. Değiştirdim. Çep, çep, çep. Tekrar. Çep, çep, çep. Değiştirdim. Çep, çep, çep. Tekrar. Çep, çep, çep. Değiştirdim. Çep, çep, çep. Tekrar. Çep, çep, çep. Dört vuruş. Çep, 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 çep. Bir daha. Çep, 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 çep. Şimdi tom back back tom egzersizi. Tom back back tom. Tom saat üç yönüne doğru, back saat dört yönüne doğru. Bir de kapı aç şeklinde söyleyeceğim. Kapa aç aç kapa. Bir daha. Kapa aç aç.